Edirne'nin Çavuşbey Mahallesi Mumcular Sokak üzerinde bulunan bir evde yangın çıktı. Yangını gören vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürülürken kullanılmayan tek katlı evde büyük çaplı maddi hasar oluştu. Polis ekipleri yangının çıkış sebebini belirlemek için inceleme başlattı. Vatandaşlardan İrfan Tunca, kafeteryada otururken yangını fark ettiğini ve hemen itfaiye ekiplerine durumu bildirdiğini söyledi.
Ben e, ilk baştan sobanın yansıması falan sandık. E, sonra e, şeye baktığımızda e, karşıdan işte o orta camdan alevlerin geldiğini gördük. <laughs> Ki benim de arabam karşıdaydı. Apar topar arabayı da çıktım. Ondan sonra o arada da işte yüz on iki itfaiye aradık.